Benim çok sevdiğim bir parça bu. Yeah. Ha bir, bir saniye bir şey söyleyebilir miyim abi? Bunun nakaratında bir satırda no diyorum, tamam mı? Hayır, no. Sonra da diyorum ki ne? Ne dedikten sonra diyorum ki ne dediğini anlamadım sikik. Oraya eşlik edebiliriz hep beraber. Öbür kısımları anlamak zor. Teşekkür ederim. Yo, yo.
Go!
Bazen enerjim biter, dikkatim odam dağınık. Şehrin üzerine sağanak yağarken aptallık.
Yine hak
ettiğimin iki katı az maaş aldım. Sabah sekiz otobüsten G altmış üçe bay maşallah. Flowlarım yahşi, bozkırdan fayda.
O maske
çalışmadı baby, çıkarsan ya.
Nasıl anlaşacağız Ben mi freestyle,
hepsi hüzün dram manya. space style, ben de Adesanya.
Gece olur
salça, kan emecek daha fazla. Sen salya sümük, ben ormanda headhunter.
Free state
of my flex, ruhum panda.
Gözlerinde parlar
kimliklerim hatırlayamadım pardon. Ben plastik cyborg, naylon. Paris vibe oğlum, onu bırak bir joint daha yok mu?
Genelde
hep de bu sakin huzurlu afro.
Beni tanımıyor
madem sen de çaktırma. Shit, bir iki
yedi yirmi dört
nakit para likit. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik. Shit, bir iki yedi yirmi dört nakit para likit. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik. Shit, bir iki yedi yirmi dört nakit para likit. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik. Mind, lyrical crime.
Beynine gireceğim kendince
ördüğü duvarlar dogmalar eriyecek.
Umrumda
olmayacak kim ne diyecek.
Alışırsın soğuk hava Ben realistim, izlersin beni takılırım sadece.
kanı çekilecek.
Benim için kötü
değil eğlendiğim bir yer yalnızlık.
Nasılsa kafiyeler
getirir geçici kalabalık. Hep aynı tavırmış gibi yapalım.
Benim odam
belli, geldiğim yer sokağım belli.
Sanki elli
Cent sokakta aralıkta soğuk.
Hepsi aynı
slogan, o bebeler klonlar.
Sonuçta
hip hop politik bazen sandığından da.
Hızlıyım, dik yürürüm
her gün ilk günüm gibi. Artık eski tadı yok o ilk günün bile.
Yine de
hala aynı bazı raconlar. Tabi tercih meselesi, herkese var kısa yollar. Shit, bir iki yedi yirmi dört nakit para ligi. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik. Shit, bir iki yedi yirmi dört nakit para likit. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik. Shit, bir iki yedi yirmi dört nakit para likit. No rest for the wicked. Ne? Dediğini anlamadım sikik.
Dediğini anlamadım
sikik.
Dediğini anlamadım
sikik.